It's cuffing season and we got no reason.
Merhaba, şimdi Yandere Simulator nasıl download olduğunu göstereceğim. İlk önce YouTube'a giriyoruz ve Yandım Dev yazıp Expelled şeyi olan yere giriyoruz. Buradan açıkta daha fazla yazan yere tıklıyoruz. Açıklama yerinde. Burada HPS Draft Google şeyler yazıyor. Ve burada yazacağım, basacağım şeye tıklıyoruz buraya. Ondan sonra bakın, burayı iyi dinleyin. Çünkü zaten burada şey zararlı olabilir yazıyor. Sonra bana gelip diss atmayın. Eğer zararlı olmasını göze alıyorsunuz, indirin. Bakın, uyarı çıkıyor. Tamam, şimdi indirdikten sonra şey, ben zaten indirmiştim ve o yüzden ben de güncelle çıktı, sizde yükle çıkacak. Şimdi bunu güncel güncel sizde yükleyecek ama ben güncelliyorum şu anda. Şimdi bitti, açıyoruz. Ve bizi oyunun içerisine atıyor. Evet. Burada istediğiniz bunu seçebilirsiniz. 2025 veya 1980. Burada play'e basıyoruz. Ve şey, kapıya doğru gidince kendiliğinden teleport oluyoruz arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Kapıya gidince kendinden teleport oluyoruz. Bakın, gelecek. Burayı biraz sildiğim için siz çok görmediniz ama biraz uzun sürüyor. Neyse, şimdi bakın, şimdi burada şeylerimiz var. Bütün şeyler var burada. Askeri bir tanesini aldım askeri. Bakın, bu arada şey, size nasıl yakma nerede onu göstereceğim. Bir de şey, eğer e, şeylerin yanına giderseniz herhangi bir şey cinayet şeysiyle o zaman sizi görüp size expelled yapıyorlar. Ve Senpai'nin yanında bir şey yaptığınızda da şey heart broken oluyor. Aynı normal oyundaki gibi. Bakın burada Evet. Şimdi ben gidip şeyi alıp, az önceki şeyi alıp e, konsey üyelerini arayacağım. Herhangi bir ilk önce burada biraz şey yapıp şey yap. Tamam. Yeter kız. He, tamam. Şimdi gidiyoruz. Burayı biraz hızlandırabilirim. Konsey üyelerini bulana kadar. Ondan sonra şey gideceğiz. Alalım. Arkadaşlar konsey üyelerini bulamadım maalesef. Büyük ihtimalle güncelle dedik ve güncellemede kalkmışlar. O yüzden şey konsey üyelerini bulamıyoruz. Ama sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
It's cuffing season, and we got a reason.